Çok tek taraflı konuşulduğu için kendimi ifade etmem gerekiyordu. O yüzden çok teşekkür ediyorum bağladıkları için yayına da.
Tabii.
Ee, Twitter'dan uyardılar beni seninle alakalı konuşuluyor diye.
Her zaman.
Benim de söylemek istediğim iki çift lafım var. Ee, öncelikle bu yaz e, İzmir'de geçen olaylarla ilgili yapılan yorumlara ki e, Sema Denker ve e, sevgili Sema Çelebi'yi tenzih ederek söylüyorum. Sevgili Seren Serengil'in yorumlarına cevaben söylüyorum. E, çünkü bahsedilen kişi benim arkadaşımdır. Öyle yani pavyona gitmek çok ayıpsanacak, e, garipsenecek, insanın bir arkadaşıyla eğlenmek için gidebileceği bir mekandır. Benim önüme gelen de yok birlikte olmuş, anneliğine yakışmayan gece kulübüne gitmesi ne kadar e, yakışıksız bir durum gibi söyleniyor.
Pavyona gitmek çok normal bir şey mi senin için? Senin erkek çocuğun var. Pavyona gitmek çok güzel bir şey mi? Hani anne elma şekeriyle kandırırlar <laughs> diyorsun da sen pavyona gidiyorsun çocuğun varken ve Çeşme'deyken
Ya bir şey söyleyeceğim. Pavyona gidiyorsun çocuğun varken dediğin, bahsettiğimiz bir gece kulübü pavyon derken altını çizmek isterim. Yemekli gidilen, müzik dinlenilen, canlı müzik yapılan bir yer.
gece kulübü değil orası, orası pavyon. Orası pavyon.
Ayrıca benim çocuğum akşam onda uyuyor. Onda uyuduktan sonra benim kimseye verilecek hesabım yok. Önemli olan ondan önce ben gündüz yeteri kadar kaliteli vakit harcıyor muyum çocuğumla?
Ondan sonra gidebilirim diyorsun yani.
Ayrıca benim anneliğimi sorgulamak, kusura bakmayın, oturduğunuz yerden canlı yayında kimseye kalmaz.
Vallahi bilemiyorum.
O beni ilgilendirir.
Biz seni, biz bu burada programda e, konular ne varsa önümüzdeki onu eleştiririz. Ben senin pavyona bir futbolcuyla gittiğini biliyorum.
Tamam ama kişisel olarak yorumlarınızı katıyorsunuz.
Ben futbolcuyla gittiğini, o futbolcunun da kim olduğunu sen de ben hepimiz biliyoruz.
Aman lütfen isim
Evet,
O yüzden de
verme.
hepimiz biliyoruz, hepimiz şunu da biliyoruz.
ben
Seren Serengil'de de bir geçmiş olduğunu çok iyi biliyoruz. Onun da altını çizersek yorumların neden tek taraflı yapıldığının neden olduğunu öğrenmiş olur herkes.
tamam sen sen canım benim, canım benim.
Onun da altını çizelim.
Bizim e, sen benim evliyken eski erkek arkadaşım Oğuz Aşıcı'yla da Facebook'tan yazışıyordun. Resmi var bende yazışmanın. Senin davranış şekline, senin senin davranış şekilleri normal değil.
Ben seninle çıkarken ben kimseyle yazışmıyordum Seren'cim. Ama senin benim hakkımda yaptığın bu dedikodular o kadar artık haddini aştı ki benim kulağıma geliyor ki çok yakışıksız. Biz seninle gerçekten iki erkekleri sokup bu olayı buraya getirmenin hiç gereği yoktu.
Öyle mi? Var. Hangisi? Özlemciğim hangisinde yalan var? Oğuz'la mesajlaşmadın mı Facebook'ta?
Bak ben o, peki sen ne yazdığımı bana söyler misin? Benim Oğuz Aşıcı ile yazışmalarım siz birlikte olma, olduktan sonra mıymış, önce miymiş?
Evliyken.
Ya da yazışmalarımda herhangi bir art niyet ya da yanlış düşünülecek bir şey var mıymış acaba?
Siz evliyken, siz evliyken, ne, e, siz evliyken bana Oğuz için uyarmıştın. Hatırlıyor musun? Bu çocuk sağlam pabuç değil diye hatırladıysan. Çünkü sen o zaman Oğuz'la tanışmıştın, evliydin. Biz seninle Acarkent'teki evin arka, spor şeyinde konuştuğumuz zaman, öyle mi?
Evet, tamam. Evet.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sen doğru davranan bir kız değilsin. Sen Demet'e de doğru davranan bir kızsın. Çünkü Demet senin çok yakının. Benim değil. Ama senin çok yakın arkadaşındı.
Tamam. Ne demek benim değil? Sizin de yediğiniz içtiğiniz ben ne kadar yakınsam siz de o kadar yakınsınız. Şimdi oraya oturup da benim yakınım değil, senin yakını falan demekle olmuyor.
Aa, öyle mi? Öyle mi? Demet bana işte benimle Demet'le seninle benimle aramda hiç alakası yok. Ben bilmeden, sen bilerek.
Sen bilerek.
Ben bilerek falan değil, benim utanılacak, saklayacak, gizleyecek hiçbir şeyim yok şu anda.
Senin kişiliğin normal değil kızım bak. Neyse yani bağlandın. E, bağlanabilir mi dediler. Bağlanabilir dedim. Çünkü bizim programda her şeye herkese söz hakkı var. Yani bağlansın dedim çünkü ben yalan konuşmam. Ben bilmediğim hiçbir şey hakkında konuşmam.
Tamam, ben de yalan konuşmuyorum.
Diyorum ki pavyon, yani pavyona gitti dedim, pavyonda, pavyona gitti, pavyondan çıktın.
Yok evli adamın teknesi diyorsun. O zaman isim ver, kimmiş o evli adam?
Yani bir şekilde yalan mı söyledim? Hayır. E, eski erkek arkadaşımla Facebook'ta mesajlaşıyor dedim, yalan mı söyledim? Ha, ben yalan söylemem. O yüzden bağlanabilir dedim, bağlandın.
Ama yazışıyordu derken sen bunu art niyetli söylüyorsun.
Bana göre art niyetli değil, ben doğru konuşuyorum.
Benim...
Yani bunda art niyet sen ararsan, yani bende yalan hiç yok.
Tamam, doğru konuşuyor olabilirsin ama benim kişisel olarak özel bir ilgi göstermişliğim yok senin erkek arkadaşına. Ben evli bir adamın teknesinde değildim. Ben kimseye kiramı ödetmedim. Allah'a çok şükür anlamak. Hiçbir erkek arkadaşıma evimin kirasını ödetmedim. Hiçbir şekilde bir maddi yardım görmedim bir erkekten. Bunun da lütfen altını çizersek çok sevinirim.
Bununla alakalı bir iddiamız olmadı zaten. Yani birilerine bir şey ödetti demedik.
E ama söylüyorsunuz, demek ki duydum diyorsunuz kirasını. Evli bir adamın teknesinde
Senin ee, şöyle,
O,
gördük diyorsun.
hayır.
o hep konuşuldu Özlem. Ee,
Özlem bunu gazetelere
Ama konuşuldu, ben de
bunu sana da
yazdı <laughs> yani.
doğrusunu söylüyorum işte size.
Hürriyet'ten, seni Hürriyet'ten de arayıp sordular zaten böyle bir şey var mı diye.
Yani bunu gazeteler yazdı yani.
Demet'e de sormuşlar. Bu piyasada hep kulaktan kulağa konuşulan bir şeydi. Ama sen yok diyorsun. Tamam, sana inanıyoruz bu konuda. Zaten yok diyorsan sana inanacağız.
Ya inanırız veyahut da inanmayız ama sana sonuçta söz hakkı veriyoruz.
Neyse.
Ama yani senin sence son altı aydır yapmış olduğun davranış şekli sence doğru mu? Davranış şekli.
Benim altı aydır yapmış olduğum davranış şeklinin ne olduğunu açıklarsak çok sevinirim. Çünkü benim başımı öne eğecek, namusuma laf getirecek, çocuğum olduğuna dair anneliğime laf getirecek bir yanlış hareketim yok. Ben boşanmış bir kadınım, ben ünlü bir kadınım. Ben bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödüyorum. Ama namussuzluk meselesine gelecek olursak, bu masum görünüşün altında hiç öyle değil dersek o zaman herkes bir kendi hayatına bakacak.
Kimse sana namussuzluk da diye algılamadı.
Ha.
Sen onu niye üzerine alınıyorsun bilmiyorum. Yani sana kimse sana sadece dedik ki
Ama bir şey açık açık isim yazarak böyle yorum yapıyorsunuz canlı yayında.
Özlemciğim yapıyorum. Çünkü ben bildiğim şeyler hakkında yorum yaparım. Allah'ından da korkmam çünkü dürüst ve ne söylüyorsam yalan yok.
Tamam, ben de korkmadığım için bağlandım zaten.
Eğer bir yalan varsa veyahut da yanlış bir duyumum varsa o zaman lütfen söyle, ben senden özür dilerim ama bunların doğru olduğunu biliyorum ben.
Tamam, ben yanlış duyumlarınızı söylüyorum işte size. Ben evli bir adamın teknesinde değildim diyorum. Ben kiramı kimseye ödetmedim diyorum.
Sen Demet'le niye konuşmuyorsun şu anda? Neden konuşmuyorsun?
Bu bahsettiğim kişi bizim ikimizin ortak arkadaşıdır demek. Hepsi de benim meselemdir. Ama bu kalkıp da benim yapmış olduğum bir yanlış
Hayır, hiçbir şey anlamıyoruz.
Benim meselemdir diyor.
değildir.
Seni ilgilendirmez diyor Demet de.
Beni ilgilendiriyor çünkü ben şu anda haber üzerine seni, seni ilgilendirmez diye bir şey olamaz. Ben burada magazin programı yapıyorum. Duyduklarımızı konuşuyoruz.
Tamam, tamam. Peki bu magazin haberinin nerede çıktığını söyler misiniz bana?
Şimdi sana soruyorum, diyorum ki, diyorum ki
Özlemcim biraz sakin konuşursan tek tek daha güzel kendi müdafaanı yapmış olacaksın.
Hangi gazetede çıktı?
Hiç anlaşılmıyor. Kız sinirlenme, tek tek.
E, tam, şu konuya ben bir önce açıklık getireyim. O evli bir iş adamının teknesindeydi. İzmir'de bir sürü kişiyle adı anıldı falan diye. İzmir'de bu sene...
bunları da ben Vatan Gazetesi'nde okudum.
Bu haberler. Yani olmayan bir şeyin üzerine burada nasıl bir şey konuşabilir?
Vatan Gazetesi'nde ne haberi çıktı pardon ben anlamadım. Ben görmedim, gözümden kaçmış herhalde.
Ya evet, o zaman gözüne yani oraya telefonlar açılmış, ben Müge ile konuşmuştum mesela telefonda bunları onlardan. Yani ben hiçbir şeyi bilmeden, duymadan, yani bir sürü rivayet oldu. Sadece şunu sorduk. Sen ilk ayrıldığın zaman demiştin ki hiç param yok ve tekrardan hani hayata başlayacağım, şöyle zor durumdayım böyle. Biz de dedik ki haklı olarak bunlar herkes için burada yorumlanıyor. Benim için de başka programlarda da yorumlanabilir. Ben hani galyana etmiyorum çünkü benim hakkımda yanlış bir şey olduğu zaman çok heyecanlanmıyorum açıkçası. Ama ben sana sormak istiyorum. Sen üç ay dört ay mesela Çeşme'de otellerde kaldın. Yani eşin, eşin mi ödedi, sen mi ödedin onları?
Evet, evet. Ben ödedim. Ben eşimden beş yüz T L'nin dışında hiçbir şekilde maddi yardım almıyorum. O da oğluna ödediği paradır. Kendi şahsıma değil.
Senin sen
Benim yaptığım tatilin ödenmiş paraların hepsini açıklaması mevcut. Ben vergisini veren, e, deliler gibi şu anda bütün hafta sonları çalışan, il il gezen bir insanım. Her şey ortada. Yani mesleğimi yaparak paramı kazanıyorum.
anladım. Yani senin hayatına mesela bu sene iddia edildiği gibi bir takım yerlere çıktığı, çıktığı gibi evli birisi falan girmedi. Bunlar tamamıyla yalan dedikodular.
Ben hayatımda evli birisiyle hiçbir zaman birlikte olmadım. Başımı öne eğecek, utanılacak, kendimi aileme, çocuğuma laf yedirecek hiçbir ilişkinin içine girmedim. Ben evli bir adamın yanında bile oturmadım bu yaz.
Peki o zaman sen
Hiç öyle bir şey söz konusu. Kimse çıksın ortaya o zaman.
peki sen evliyken nasıl başkasının mesela erkek arkadaşınla Facebook'tan nasıl yazışıyordun mesela? Onu nasıl yapıyordun?
Bak Seren, bir şey söyleyeceğim. Bak o geliyor. Siz e, Oğuz Aşı'yla bir arkadaş içerisinde değildiniz. Oğuz arkadaş hatta tartışmaya başlamadan farkındaysan Oğuz geldi bana merhaba dedi Acarkent'te rastladı. Ben merhaba dedim, benim tek gördüğüm yer odur.
Rastlamadınız. Oğuz o gün seninle buluş Oğuz o gün seninle buluşmak için oraya geldi. Oğuz'un Acarkent'te ne işi var?
Bak peki Oğuz Aşıcı'yı bağla. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Oğuz Aşıcı'yı bağla. Ben de ona oraya Acarkent'e gel benimle görüş demişim. Kendi kendine mi çıkmış gelmiş? Ben peki her türlü şeye hazırım. Ben yayında bağlayın. Ama bak bunun arkasından benim çağırmadığım ortaya çıkarsa Seren bana ağır konuşmalar yapıyor.
Ben Peki senin peki evliyken evliyken bir şey sorayım. Evliyken Facebook'tan çocuklarla yani böyle mesela sonra Oğuz'la ben beraber değildim o zaman.
Çünkü benim...
Onun hesabını sana soramam da.
Heh, tamam aynen ben de utanılacak.
Onu soramam ama şunu sorabilirim.
Ben karşı tarafa bir böyle mavi boncuk dağıtacak bir şey girme.
Sen evliyken hani mesajlaştığın için onu sorabiliyorum şu anda. Yani evliyken, kocanla evliyken Oğuz'la ben okudum çünkü ve hatta Oğuz bana siler diye de resmini çektim o yazışmanın. O yüzden de ben de sana diyorum ki yani karşıma hep böyle çıktığın için ben seni severdim eskiden. Çünkü hani bana bir zararın yok. Herkese gözüktüğün gibi gayet sempatik falan öyle bir kızsın. Öyle severdim, her zaman kollardım yani seni ama üst üste yani çok hani
Bu
Peki bir şey söyleyeceğim.
karşıma bu şekilde böyle çıkınca
Oğuz Aşıcı ile siz birlikteliğiniz süresince benim herhangi bir mesajımı, yani konuşmamı, bir rastlaşmamı, en ufak bir şeyimi duydun mu gördüm onu söyle.
tabii tabii Oğuz'la beraber olduktan sonra zaten sen tabii ki yazışamazdın ama.
Ya benim ondan öncesi de arkadaşlık boyutunun Görüşmalarım zaten görüşmedim. Onun da altını çizmek istiyorum.
Ama işte ben sizi zaten ilk spor merkezinde görmüştüm.
Bunda eğer erkekler birilerini kıskandırmak için giriyorlarsa bu işe, sen bu ortalara gelmeyeceksin Serencim.
Nasıl canım? Pardon?
Hayır, birileri eğer ki mesela sizin aranızda bir kıskandırmak, bak o benim peşimde ben yüz vermiyorum havaları yansıtılmak isteniyorsa eğer, bu kişi ben olmamalıyım, onu söylemek istiyorum.
Evet. Ben Oğuz hiç öyle bir çocuk.
Çünkü birisiyle beraberliği varsa benim alakam olmaz o adamla.
Ben ayrıldım bitti. Canım benim, ben ayrıldım bitti gitti de Oğuz hiç öyle bir çocuk değil. Hiçbir zaman söylemedi. Ben sadece ben, ben
Ha, ben öyle bir kızım o zaman.
Özlem
meraklı.
Ben mi evliyken kur yapmışım Oğuz Aşıcı'ya?
herhalde söyleyeceklerini, Özlem pardon, herhalde kendini savundun.
Yok. Ben sadece sen bunları yaparken ben, ben, ben sana söz, çok affedersin Sema abla, ben bitireyim.
Bundan sonra bir dakika, bundan sonrakileri telefon edersin, özel Seren'le konuşursun. Burada hesap sormak gibi bir şey.
Ama benim kafama şey takıldı.
Hayır, ben şunu diyorum. Bir kadın olarak diyorum. Özlem'le ilk böyle karşı karşıya geldiğim mevzu Oğuz mevzusudur. Çünkü Oğuz mevzusunu Facebook'unda Özlem'le yazıştığını yakaladım, kavga ettim.
Tamam. Evet.
Dedim ki sen Özlem Yıldız'la ne alaka konuşuyorsun? O kadın evli.
Evet. Evet.
Dedi ki konuşuyoruz dedi. Dedim ki konuşamazsınız. Bir daha konuşmuyor. Ondan sonra tekrardan, ama o zaman beraber değildik. Ama hani flört etme süreçleri var ya. Ondan sonra da tekrardan onları Acarkent'in aşağıdaki spor merkezinin orada selamlaştık diyor ama Oğuz orada oturmuyor.
Gördün.
Oğuz'un evi ta Maltepe'de, yani oraya dolaşmaya gelemez.
Senin haberin yok.
Hayır, benle zaten beraber değildi o zaman.
Değil.
Onu soramam ya zaten. Ben başka bir şey söylüyorum ama o zaman Özlem evliydi. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ben bunu söyledim. Ardından da dedim ki İzmir'de
Peki ben evliydim. Ben bir, birisiyle, yani anlamadım nereye, nereye getiriyorsunuz olayı. Ben birisiyle görüşecek olsam oturduğum mahallede kahve içmeye Starbucks'a mı çağırırım?
bir şey demiyorum.
Neyse pardon, reklama girdi, özür dilerim.
Pardon, o, o, ben ben sadece sana soruyorum. Sen evliyken niye başka çocuklarla Facebook'tan konuşuyorsun? Onu sordum, soruyorum.
Ya anlatamıyorum sana galiba. Benim bak şimdi durup durup olayı başka tarafa, yani böyle kasıtlı yapıyorsun bunları.
Hayır, aynısı neyse yalan değil ki bu.
Beni başka şeylerin altına sokuyorsun, zan altına sokuyorsun.
Yani ben sana bunu soruyorum. Hayır, ben cevabını sana soruyorum. Ben başka bir şey söylemedim çünkü seninle alakalı. Sadece...
Çünkü benim normal bir arkadaşım Oğuz. Anladın mı? Yani bunun altında art niyet ar- arama. O zaman ben sadece kadınlarla mı konuşacağım?
Arama diyor.
Anlamıyorum. Normal bir arkadaşım, bunun içinde alt niyet aramaya gerek yok.
Aa öyle mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben evliyken başka Facebook'tan adamlarla hiç konuşmadım. O yüzden hiç bilmiyorum.
Şimdi ha.
Ee, Semacığım uzatmak istemiyorum.
Ha ne demek Facebook'ta birisiyle erkek diye konuşmak ayıp mı oldu? Namussuzluk mu oldu?
Bak
Ben onu anlamadım.
E sen hem hem konuştun hem buluştun.
Özlemciğim, rica ediyorum ben senden.
Daha ne olsun yani?
Bu meseleyi karşılıklı halledersiniz.
Ben bugüne kadar <laughs> söylemiyordum ama. Yok, halledeceğimiz bir şey yok bizim.
Yayında yani konuşacak bir şeyin varsa biz seni gerçekten evet bağlandığın için de te- teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz bağlandığın için de.